Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Dairvo nasıl atılır onu göstereceğim. Başlayalım. Tabi yumuşak yerde deneyim. Bir de ısının. Ben videodan önce ısınmıştım. Şimdi başlıyoruz. Birinci hareketimizi bir tane bu hareketi yapıyorsunuz. Sonra gitgide bunu yükseltiyorsunuz. Sonra daha yüksek. Böyle. Onu yaptıktan sonra böyle yapın ve nereye kadar uzanabiliyorsunuz uzanın. Ayaklarınız böyle olsun. Nereye kadar uzanabiliyorsunuz uzanın. Ve bu hareket. Bu hareketi yaptıktan sonra biraz daha yüksek yapacaksınız. Ve ondan sonra artık hareketimize geçebiliriz. Eğer bu hareketi yaptığınızda cesaretini topladıysanız böyle yapabilirsiniz yani. Bir de bununla bunları yaptıktan sonra koşarak yapıyoruz. Böyle. Koşarak yapıyoruz. Bunu öğrendikten sonra artık bir yerden çıktığınızda yavaşlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu videoya 100 milyon like gelirse bunun ikincisi gelecek. İkincisinde de farklı bir taklalar düşünürüm. Görüşmek üzere. Bay bay.